Okumak her şeyi Kitap kainat kendini Arkadaş dost akraba Aydınlık yarınlara Arkadaş dost akraba Aydınlık yarınlara Okuyanlar kazandı, kaybeden hiç olmadı. Küçük büyük anne baba, aydınlık yarınlara. Küçük büyük anne baba, aydınlık yarınlara. Oku, düşün, uygula Başarıyı yakala Ulaşalım birlikte Aydınlık yarınlara Ulaşalım birlikte Aydınlık yarınlara Aydınlık yarınlara Aydınlık yarınlara